12. yüzyıldan kalma Suffolk'teki Woolpit'in Yeşil Çocukları hikayesi nesiller boyu hatırlanan tuhaf bir ortaçağ halk hikayesidir. Bir tarlanın kenarında beliren, derileri yeşile çalan ve yerel olarak bilinen herhangi bir dili bilmeyen çocuklar pek sık duyduğumuz bir şey değildir. Bugün bile tarihçiler bu hikayenin gerçek olup olmadığını tartışmakta. Hatta bazıları dünya dışı bir karşılaşmayı anlattığını iddia edecek kadar ileri gitmektedir. En az iki tarihsel anlatıya göre 12. yüzyılda İngiliz köyü Woolpit'te yeşil derili çocuklar ortaya çıkmıştır. Kısaca hikaye şu şekildedir. 1150'lerde normal bir günde İngiliz köyü Woolpit'in sakinleri kasabanın kenarında şaşırtıcı bir keşif yaptılar. Yeşil derili iki küçük çocuk. Çocuklar sadece garip görünmekte kalmıyor, aynı zamanda garip bir dil konuşuyor ve çoğu yiyecekten tiksiniyor gibi görünüyorlardı. Köylüler tarafından kabul edilen bu tuhaf çift sonunda derilerindeki yeşil tonu kaybetti ve İngilizce konuşmayı öğrendi. İnsanların güneş ışığıyla nadiren karşılaştığı Saint Martin adlı uzak bir ülkeden geldiklerini iddia ettiler. O zamandan bu yana geçen yıllar içinde Woolpit'in Yeşil Çocukları şaşırtıcı bir tarihi gizem haline geldi. Eğer gerçekten varlarsa tenlerini yeşile çeviren neydi? Aziz Martin'in ülkesi neresiydi ve bunun açıklaması dünya dışı olabilir mi? Woolpit'in Yeşil Çocuklarının hikayesi iki farklı tarihçi tarafından anlatılmıştır. 13. yüzyılın tarihçisi Newburgh'lu William ve 12. yüzyılın baş rahibi Coggeshall'lı Ralph. Ancak Newburgh ve Coggeshall, Woolpit köyünde iki yeşil çocuğun nasıl ortaya çıktığına dair benzer bir hikaye anlatmaktadır. Rivayete göre iki çocuk 1150 yılı civarında köylüler tarafından keşfedilmiştir. Historic UK, çocukların köye adını veren ve kurtları yakalamak için kullanılan çukurlardan birinden sürünerek çıkarken gördüklerini bildiriyor. En şaşırtıcı olanı ise yeşil olmalarıdır. Newburgh 1220 tarihli İngiliz İşleri Tarihi adlı eserinde hasat sırasında orakçılar tarlaların ürünlerini toplamakla meşgulken bu kurt çukurlarından tamamen yeşil, garip renkte ve bilinmeyen malzemelerden yapılmış giysiler giymiş biri kız, biri erkek iki çocuk çıktı diye anlatır. Çocuklar sadece yeşil ve tuhaf giysiler içinde değil, aynı zamanda anlamsız konuşuyor gibiydiler. Coggeshall çocukların yakınlarda yaşayan Sir Richard de Calne'ın evine götürdüğünü bildirmektedir. Ancak de Calne yeşil çocuklara yemek teklif ettiyse de çocuklar hiçbir şey yemeyi reddetti. Birkaç gün böyle devam ettikten sonra Woolpit'in yeşil çocukları de Calne'ın bahçesinde yetişen yeşil fasulyeleri keşfetmiş ve onları hevesle mideye indirmişler. Çok geçmeden köylülerin kendilerine sunduğu yiyecekleri de yemeye başladıkları ve derilerindeki yeşil rengi kaybetmeye başladıkları bildirildi. Küçük oğlan hastalanıp ölmesine rağmen kız köylülerin bakımı altında gelişiyor gibi görünüyordu. Çok geçmeden İngilizce öğrenmiş ve Woolpit halkına ana vatanları hakkında garip bir hikaye anlatmış. Aziz Martin ülkesinin ardındaki efsane nedir?
Ancient Origins'a göre Agnes Berry adını alan kız sonunda köylülere kendisinin ve erkek kardeşinin Saint Martin adlı bir yerden geldiklerini söyledi. Ama Woolpit'e nasıl geldiklerinden emin değildi. Bir gün tarlada babamızın sürülerini otlatırken şimdi Aziz Edmund'da çanlar çalarken duymaya alışık olduğumuz gibi büyük bir ses duyduk dedi ve sesi hayranlıkla dinlerken bir anda büyülenmiş gibi olduk ve kendimizi sizin ekin biçtiğiniz tarlalarda sizin aranızda bulduk. Daha fazla soru üzerine ülkesinin Hristiyan olduğunu ve kiliseleri bulunduğunu ancak bunun dışında İngiltere'den oldukça farklı olduğunu söyledi. Newberg'e göre güneş bizim vatandaşlarımızın üzerine doğmaz. Topraklarımız onun ışınlarıyla çok az neşelenir. Sizin aranızda güneşin doğuşundan önce gelen veya gün batımını takip eden alacakaranlıkla yetiniyoruz diye açıkladı. Dahası bizimkinden çok uzak olmayan ve ondan çok önemli bir nehirle ayrılan belirli bir ışıklı ülke görülüyor. Ancak hiç kimse Woolpit'in yeşil çocuklarının tam olarak nereden geldiğini bulamadı. Mental Floss dergisinin bildirdiğine göre Agnes adındaki kız görünüşüne göre oldukça normal bir hayat sürmüş. Ancak bazı kaynaklar onun ilerleyen yaşlarında oldukça gevşek ve ahlaksız olduğunu belirtiyor. Peki Woolpit'in yeşil çocukları kimdi? Aziz Martin'in ülkesi neresiydi ve bunun açıklaması dünya dışı olabilir mi? Bunlardan önce Woolpit'in Yeşil Çocukları nereden geldi? Woolpit'in Yeşil Çocuklarının gerçekten var olup olmadığı belirsiz olsa da hikayeleri yüzyıllardır insanları büyülemiştir. Bugün çocukların derileri, kıyafetleri ve dilleri için birkaç olası açıklama var. Mental Floss'un açıkladığı gibi arsenikle zehirlenmiş ve ölüme terk edilmiş olabilirler. Bu da yeşil tonlu ciltlerini açıklayabilir. Yeşil derilerinin bir başka açıklaması da yetersiz beslenmeden kaynaklanan kloroz olabilir ve daha iyi bir diyete uyum sağladıklarında yeşil derilerinin neden yavaşça solmaya başladığını açıklayabilir. Garip dilleri ve kıyafetlerine gelince Historic UK onların Kral Stephen ya da Kral 2. Henry tarafından öldürülen Flaman göçmenlerin çocukları olabileceğini belirtmektedir. Dolayısıyla Woolpit'teki köylülerin anlamsız olarak algıladıkları şey aslında Hollandaca olabilir ve çocuklar tarafından tarif edilen alacakaranlık yakındaki Thetford ormanının yapraklı karanlığı olabilir. Öte yandan başkaları da çok farklı açıklamalar getirmiştir. Ancient Origins'ın açıkladığı gibi bazıları çocukların yeşil tenlerinin, garip kıyafetlerinin ve anlaşılmaz dillerinin uzaydan geldiklerinin kesin bir işareti olduğunu iddia etmektedir. Bu teori ilk olarak 17. yüzyılda Robert Barton'ın The Anatomy of Melancholy adlı kitabında Woolpit'in yeşil çocuklarının cennetten düştüklerini yazmasıyla ortaya atılmış bir teoridir. Bu teoriyi destekleyecek çok az kanıt olmasına rağmen Woolpit'in Yeşil Çocukları hikayesi ile uzaylıların küçük yeşil adamlar olarak modern tanımları arasında bazı Düşmeler olduğu kesinlikle doğrudur. Bazı tarihsel açıklamalar. 1998'de Paul Harris Yeşil Çocukların 12. yüzyıl tarihi bağlamında gerçekçi bir açıklamasını savundu. Onları 12. yüzyılın başlarında Doğu İngiltere'ye gelen ve daha sonra söylediğimiz gibi 2. Henry'nin 1154'te kral olmasından sonra zulüm gören Flaman göçmenlerin çocukları olarak tanımlıyordu. Çocukların ana vatanının St. Martin's Land olduğunu öne sürüyor. Bury St. Edmunds'ın hemen kuzeyindeki Fornham St. Martin köyüydü ve ebeveynlerin oraya yerleşmiş Flaman kumaş işçileri olduğunu öne sürüyor. Dahası 1173 yılında Fornham, Kral 2. Henry ile oğlu The Guardian arasındaki iç savaş sırasında Fornham Muharebesi'nin yapıldığı yerdi. Genç Kral Henry, Leicester'ın 3. Kontu Robert de Beaumont'un liderliğindeki isyancı güçler çok sayıda Flaman paralı askerle birlikte Suffolk'a çıktı. Ancak Lark Nehri kıyısında kraliyet güçleri tarafından mağlup edildi. Flaman paralı askerleri katledildi ve Harris bölgedeki barışçıl Flaman yerleşimcilerine karşı şiddet uygulamış olabileceğini öne sürüyor. Hikayedeki çocuklar kaçmış ve sonunda Woolpit'e gitmiş olabilirler. Şaşkın şaşkın İngilizce konuşamayan ve tanıdık olmayan Flaman kıyafetleri giyen çocuklar Woolpit köylülerine çok tuhaf bir manzara sundular. Harris çocukların rengini hipokromik anemiyle açıklayabileceğine inanıyordu. Aynı zamanda kloroz veya yeşil hastalığı olarak da bilinen diyet eksikliğinin sonucudur. Bir takip makalesinde John Clark, Harris'in tarihsel kalıntıları kullanmasıyla ilgili bazı sorunlara dikkat çekti ve çocukların Flaman olarak tanımlanmasına veya yeşil hastalığından dolayı renklerinin belirlenmesine ikna olmadı. Brian Auden, Harris'in hipotezini şu anda en yaygın kabul gören açıklama olarak tanımlıyor ve bunun Woolpit gizeminin birçok bilmecesine kesinlikle makul cevaplar önerdiğini savunuyor. Ancak yerinden edilmiş Flaman yetimler teorisinin pek çok açıdan geçerli olmadığını sonucuna varıyor. Örneğin Richard de Calne gibi eğitimli bir adamın çocukların konuştuğu dilin Flamanca olduğunu tanımamasının pek olası olmadığını öne sürüyor. Benzer şekilde yeşil hastalığıyla ilgili olarak Madesh, çağdaş nüfusun çoğunun muhtemelen aynı hastalıktan muzdarip olması ve aynı zamanda yeşil görünmesi gerektiğini söylüyor. Çocukların derisinin yeşil tonu benzeri görülmemiş ve alışılmadık bir şey olmalı. Tarihçi Derek Braven'ın açıklaması daha da sıradan. Sorunun büyük olasılıkla özü, çobanlık yapan veya sürüleri takip eden bu çok küçük çocukların orman köylerinden ayrılmış olmaları, çok az konuşmaları ve modern terimlerle kendi ev adreslerini bilmemeleridir. Muhtemelen cilde yeşilimsi bir renk veren bir eksiklik hastalığı olan klorozondan muzdariptirler. Dolayısıyla yeşil hastalığı terimini kullanıyorlardı. Daha iyi bir diyetle ortadan kaybolan bir hastalık. Orta Çağ uzmanı Catherine Clark bu hikayelerin tuhaf folklorik saptırmalar veya şakacılık olarak sıklıkla göz ardı edilmesine rağmen bunların rastgele fantezi eklemeler olmadığını, aslında onun genel anlatısında merkezi bir rol oynadığını savunuyor. Clark, Newburgh'ün fantastik üzerine düşüncelerinin çoğunlukla anarşi travmasına bir tepki olduğunu söylüyor. Akıl yoluyla tam olarak ulaşılamayan veya kavranamayan bir şey tarafından bozulan normal deneyim şeklindeki ortak temayı birleştiriyor. Carl Watkins, William'ın anlatımında kızın kelimenin tam anlamıyla ve mecazi olarak şeytanlaştırılması hakkında yorum yaptı. James Plumtree ise alıntıları didaktik bir teolojik tefsire izin veren 12. yüzyıl tarih yazımına ilişkin ara açıklamalar olarak da gördü. Elbette Woolpit'in Yeşil Çocuklarının hiç var olmadığını söyleyenler de var. Onların hikayesini anlatan Newburgh'lı William için bunun hiçbir önemi yoktur. Çocukları anlatırken şöyle yazmıştır: Bırakın herkes istediğini söylesin ve bu tür konularda yeteneklerine göre akıl yürütsün. Böylesine olağanüstü ve mucizevi bir olayı kaydettiğim için pişmanlık duymuyorum. Sizce Woolpit'in Yeşil Çocukları hikayesi gerçek olabilir mi? Gelin yorumlarda buluşalım. Ayrıca bu videoyu beğendiyseniz destek olmak için videoyu beğenmeyi, aynı zamanda bu tarz videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.